Aa, ne kadar PM gelmiş la.
HomekoWorld Dışındaki herkese sevgiler saygılar.
5K olmuş lan benim.
5800.
Umarım yeni Tamam unutmayın, like atmayı unutmayın, iyi seyirler.
5350.
Demek ki kassak kasılacak ha NP.
Melih yer var mı partide?
Adam bana yazdı.
Sağlam DB olsa her türlü
Aa, yok kanka.
Metcas Partisi'nde yer var mı?
Yok kanka.
Tamam.
19. Gel gel arka geldi gel.
Bunlar ki?
Marabalar.
Bunlar alırlar gibi de. Kim bu? Violetta gelmiş. Hazır 80.
Patladım.
Bas 80 kanka döndüm. Ananı sikeyim adama kürü geliyor. Şeyi geliyor ya. Gel gel
User joined your channel.
Cesaret'in cana baksana.
gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yakup abi hoş geldin.
Aleykümselam kanka.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
User joined your channel.
Abi slide'da yemiyor ki adamlar.
Kanka sen. Kim bu arkadan bana gel? Anuşka mı? Gel.
Alın beni partiye. Neredesiniz? Yer varsa.
Bir dakika kanka bir VS'de.
7'deyiz. 7'ye ışınlanıyor. 7 sins. Bizim.
7 siste kim var?
Burada C
Elleme la. Elleme VS atıyorum. Amına kodumun oğlu.
Abi ben buradaydım zaten.
Olsun, ben bir daha çekeyim.
Disconnected. Connected.
Selamünaleyküm. Selamun aleyküm.
You were moved. User was moved to your channel.
Selamünaleyküm. Selamun aleyküm.
Talk power granted.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hı. Şimdi şu bowl'a gideceğim ya biraz takılacağım. Zaten. <clears throat>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Freedom Queen. Christ ya. Vurma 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 vurma. 10 dakika kadar. Bakalım. Hı. Rahat yapılı Goosebumps.
User was moved to your channel.
Evet lan sanat lan. Sanatçı mı uğraştı?
Hat-trick. Jung.
Muhammed.
Efendim?
Kanka bu mette takıldığım çocuklar var da sürekli.
Evet.
Onlar çağırdılar gene. Olmazsa şey yapayım, onlara geçeyim kanka, yanlış anlama da.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Yani 10-15 gündür hep mette onlarla takılıyorum. Gene kurmuşlar, çağırdılar, ayıp olmasın. Sana geldim de çıkıp.
Sorun yok.
Adam zaten
User disconnected from your channel.
çıkacak. Çıktı. Üç kişi götürdü.
Ağrına atmasını bilen dükkan atar mı dürükkar? Atar lan.
Yok mesela için ayarlanmış her şey. Druk. Warrior. Warrior. Yazmayı söyleyeyim. Sana yapmayacağım yani.
Kralcı.
<clears throat>
User was moved to your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.